Şu. Bunun ustası farklı bir usta mesela. İkinciye gelince büceksiz çan derler bunlara. Bu da Yunan'dan kalma. İkinci ustanın çanıymış bu da.
Ya aradaki farkı ne?
Arada farkı şunu çok tutarlar mesela.
Niye çok tutuyorlar? Büyük diye mi?
Hayır, bu bücekli. Bu buna topuz cinsi derler mesela.
Bücek dediğin ne işe yarıyor?
Ha, işte bunun artık namı farklıymış.
Nam.
Buna diyorlar eski kaba yedek diyorlar. Buna çene yedeki diyorlar mesela.
He.
Ha. Tarihi bir çan mesela. Eski de ileriden gelme.
Öbürlerinin farkı ne?
Ha. Bunlara da taka diyorlar. Anladın mı? Bunların küçüğü mesela.
Ya
Nasıl sazın bir telinin mesela.
bam teli var, şey var.
Ha?
Ama bizde taka diye eski arabaya değil ha.
<laughs> Ya öyle değil o.
Herkesin adı ayrı, cinsi ayrı oldu mu adı
O
<laughs>
değişir.
belki o eskiden kalma
Ha. Yani biliyorsun bunların özellik farkları çok.
Yani insan oldu mu gence delikanlı derler.
Anladın mı?
İsim adı da değişir.
Bunların farkı çok, özelliği çok. Şimdi sen bunu yolda bulsan almazsın.
Ne edeceğim?
Ayağına kakıverin ama ben de bir görsem. Ha, ha.
Köpekçi Osman Toplu'ya vermez.
Aynen, aynen, aynen.
Köpekçi Osman kadife şalvara, karnın kadife şalvara sarar saklardı.
O da öldü, rahmetli oldu ya.
O da öyle.
<laughs>
Valla öyle diyor. Öyle dedi valla, duydum ben ağzından.
Çanından mı duydun?
Ben şimdi ben kaç sefer altın mekik bilmem neyine saramıyorum şimdi ayıp olur bu işler.
Osman'ın ağzından. Çanları karnın kadife şalvara sarar saklar.
<laughs>
Şeyle ileride.
Ya aman onlara değinme.